Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alabaş Gölge ve yavrularını bıraktık. Bir gezinti yapacağız köpeklerle. 3 gündür içerideler. Ben rahatsızlığımdan ötürü İstanbul'a gitmiştim. Kontrol amaçlı. Geldik. Bugün de köpekler bir gezdireceğiz. Bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi annesi babasıyla beraber Bozkır, Karaca ve Maraz bıraktık, gezdireceğiz biraz. Aslan bağlı kaldı. Aslan çünkü bunlarla anlaşmıyor. Kavga olmasınlar, birbirini yaralamasınlar diye onu bırakmadım. Onu da akşam ya da yarın Gölge ile beraber gezdirmeyi düşünüyorum. Yani bugün yine bir zor bir gün olacak. Çünkü yavrularla bıraktığımda geç geliyorlar. Maraz, Karaca. Karaca ile Maraz Bozkız'la hiç anlaşmıyorlar. Ayrı tutuyorum onları. Yine denk geldiğinde birbirine girişiyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Maraz ve Karaca ayrı takılıyorlar. Bozkız annesiyle babasıyla geziyor. Bunlarla pek anlaşmadığı için. Yalnız Karaca yani kilo almıyor. Onun için yeni iştah ilaçları, iğneleri falan alacağım. Parazit attım. Parazitte de bir şey yok yani. Hayvanın içi de temiz. Gölge kızım. Kızım. Gel. Aloş. Uzun zamandır bunları bırakmıyorum. Beraber. Bugün bayağı mutlu oldular. Aloş. Gel. Gel. Bozkız. Gel. Şöyle görüyorsunuz, Bozkız onların peşinde dolaşıyor ama yetişemiyor tabii.
Bahar ayında dağda bunları merak ediyorum. Bakalım nasıl bir köpek olacaklar, nasıl sürü yönetecekler. O zaman da videoları çekip atacağım zaten. Büyükbaş hayvanları dağa göndereceğiz. <clears throat> Bunları da oraya götüreceğim. Bakacağız, göreceğiz. Gel. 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 Arkadaşlar bunlar böyle beşli bıraktığım zaman yerlerinde durmuyorlar. Yani yavrular kaybolur diye endişe ediyorum. Yoksa <clears throat> anne baba yolunu bulur gelir. Böyle bir iz buldular mı basıp gidiyorlar. Yavrular da doğal olarak yetişmiyor. Bir yerlerde kalıyorlar. Gel! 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 Ulaş! Biraz önce biraz çayda takıldılar. Bekledik. Şimdi biraz burada takılırlar. Yani yavrularla bir yere gitmek sıkıntı. Gel!
Arkadaşlar bir drone almayı planlıyorum. Görüntüleri o zaman daha iyi çekeriz. Şu an görebileceğimiz açı çok kısıtlı. Ama drone olduğu zaman daha güzel görüntüler elde edeceğiz. Gel! Yani şu an mesela köpeklerin, yavruların nereye gittiğini daha iyi gözlemleyebilirdik ama göz görme alanından dışındalar şu an. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ne yaptığını bilmiyorum. Bir izin peşine gitti anne baba. Onlar da peşine takıldı gittiler. Arkadaşlar şimdi gölge <clears throat> bir kurt ya da bir tilki yuvası burası. Orayı gördü. Alo gel. Yavrular da geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz yani kokuya duyarlılar. Özellikle boz kız. Kızım ne var orada? He? Görüyorsunuz boz kız içeriye kadar giriyor. Yani burası büyük ihtimalle bir kurt yuvası. Tilki bu kadar büyük olmaz. Şöyle. Gölge. Alabaş da geldi. Burada gezmiş çünkü.
Böyle görüyorsunuz. Biraz önce koşup geldikleri yer buraya çıktı. Arkadaşlar burada havandan köpekler karşılaştılar. Arkadaşlar burada bayağı köpek vardı. Hepsini dağıttılar.
Boz kız gel. Arkadaşlar görüyorsunuz domuz fare köstebek yuvalarını şöyle delmiş. Ama bu domuzlara bir denk gelemedim. Yani buraları görüyorsunuz böyle eşmiş. Büyük ihtimalle gece buradan geçtiler. Yani dediğim gibi bu drone çekimlerinde böyle şeyleri yakalama şansın daha yüksek. Çünkü biliyorsunuz yaban hayvanları farklı kokular belli bir kilometrede alıp kaçabiliyorlar. O yüzden biz buraya gelene kadar burada olmuş olsalar bile yani kaçıyorlar. Hani her tarafa girişmişler. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.